Evet arkadaşlar merhaba. 25 Haziran 2022 İzmir Şirinyer Hipodromu'ndayız. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda bugün 8 koşulu bir program var. Evet, bir adet alternatif bankomuz ve bir adet de bankomuz var. İzmir'de altılı ganyandan bahsediyorum tabi. Arkadaşlar bu yayınımız tamamıyla tanıtım amaçlı olup videonun tamamı premium üyelere ait olarak başka bir videoda yayındadır. Burada sadece birinci ve ikinci koşuları boş koşular olarak sizlere değerlendireceğiz jest olarak arkadaşlar. Evet, burada 17.45'te şartlı 4, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metreye çıktığı bir koşuyla beraberiz burada. Arkadaşlar ekibimiz çalışıyor. Yani yabancı yarışlar, Türk yarışları bir şekilde bir gün biri, bir gün birinden kazandırıyoruz arkadaşlar. Kazandırmaya devam ediyoruz. Yani yabancı yarışları da yapıyor olmamız çok iyi gerçekten. Evet, burada birinci koşuda durum şu. Normal şartlar altında zaten beğendiğimiz gücü ve kalitesini kanıtlamış. Hayatında bir kere dördüncü olmuş. Çıktığı tüm koşularda bir ve ikincilik yapmış. Bir dört ve bir de ikincilik almış bir Wise var. Burada Mustafa Çiçek arkadaşlar bu safkanı getireceğini düşünüyoruz biz. 148 gün aradan sonra ne olursa olsun burada Grup 2'de de Ahmet Çelik bir ikincilik yapmıştı İzmir'de Ocak ayında. Şimdi Ocak'tan beri mola verdi. Bugün de burada birinci olacağını düşünüyoruz. Tabii bunun bir rakibi var. Bize göre çok beğendiğimiz yine son sprintleri iyi olan ama son yarışında biraz zayıf gördüğümüz eskisi gibi ya da öyle arkadaşlar aksettirdiler bilemiyoruz ama 3 ve 1 yani burada 3 numaranın arkasından 1 gelir. Ama bunları da düşürürseniz eğer bahis oynayacak olan arkadaşlar için tabii bunu söylüyoruz artık birinci olur mu bilmiyorum ama 8 numaralı Rekortmen Erhan Aktu, 7 numaralı Rayo Muhammed Mir Bilgin ve 10 numaralı Havalı Kız Feyzullah Avcı'yla da arka planda değerlendirilmesi gereken, takip edilmesi gereken safkanlar. Evet, ikinci koşuyla beraber 7'li plase başlıyor. Şartlı 4, 4 yaşlı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. Burada ikinci koşuda arkadaşlar 8 numaralı Kumrala'da Muhammed Mir Bilgin'le ve ekürisi Alaşya Bekir Mert Mırık'la banko. Yani 7'li plasenin bankosu bunlar. Bunun bir su götürür tarafı yok. İki safkan da iyi. Gerçi Kumrala'da tabii iki safkan da iyi demeyelim de ama Alaşya çok iyi değil bugünlerde. Performansını düşmüş gördük. Belli de olmuyor arkadaşlar. 8 numaralı Kumrala'da burada 7'li plasede banko diyoruz. Evet, videomuzun geri kalan kısmı için arkadaşlar premium üyelik gerekiyor. Bunu anlatalım tekrardan. Bunun için de biliyorsunuz videolarımızın altında katıl butonu var. Oradan rahatlıkla YouTube'la muhatapsınız. Özel şahısa para gönderme yok arkadaşlar. WhatsApp grubu yok bizde.
Herhangi bir özel şahsa para isteyenlere itibar etmemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda yayınlarımız 18 yaşının altındaki kişilere normalde kapalıdır. Lütfen 18 yaşındaki altındaki genç arkadaşlarımız kendi işine gücüne, dersine falan baksınlar ya da tatilin keyfini çıkarsınlar diyoruz. Ve arkadaşlar hemen şunu da açalım. Videomuzun geri kalan kısmını içeren koşulara ait tahminlerimizi premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Evet, böylece İzmir'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Ankara ile ilgili de videomuz açık zaten. İki tane bankomuz, bir tane alternatif bankomuz var. Bir aksilik olmazsa ikisini de almayı düşünüyoruz içeri bugün. Evet, herkese bol şans arkadaşlar. İyi bir cumartesi günü, iyi bir cumartesi akşamı daha doğrusu geçirmenizi diliyoruz. İyi tatiller olsun herkese. Bol şans. Hoşça kalın.